Arkadaşlar burası Sarıyer Tarabya bölgesi. Karşımda üçüncü köprü manzarası var ve deryanın dibindeyiz. Hemen yolun üstünde bir çeşme var. Şu an bu lokantaların arasında kalmış olsa da çok güzel bir çeşme. Çeşmenin iki yanında su ayetleri, ortada da Sultan Mahmud'un bir tuğrasını görüyoruz. Tuğranın hemen yukarısında mahlası adli var ve tuğra tahrip olmuş. Onun yerine yazıyla düzeltmişler. Buradaki su ayetinde ve sekâühüm rabbihim şaraben tahura yer alıyor. Diğer su ayetinde de aynen fiha tüsemmi selsebila ayeti yer alıyor İnsan suresinde. Şiir çok uzun ve çok güzel bir şiir. Diyor ki Daveri derya nevalin meşrebi şahanesi, denizlerin hakim olan yüce padişah diyor. Eylemektir hayrı cariden mensubat ihtisap. Sürekli hayır işleri yaparak sevap kazanmayı kendisine şiar edindi diyor. Mihveri balayı keruni evvelin mikyasıdır. Pürü huruş oldukça nili lütfu şahı cem cenab. Diyor ki bu lütuflar diyor ilk çağların yüksek ekseninde ölçü olacak kadar değerlidir. Onun cömertlik nehri de diyor çoğaldıkça böyle olacaktır. Öyle şah kim, öyle şah kim, ab-ı lütfü ile serabı bahriler. Öyle bir hükümdar ki lütuf suyu ile denizdeki serabı gerçek suya çevirir diyor. Burası çok güzel. Ateş kahrı ile isterse ider bahri serab. Yani gazap da ederse ateşiyle denizi serap gibi kurutur diyor. Kimden bahsediyor böyle övgüyle? Sultan Mahmud Han'dan bahsediyor sevgili arkadaşlar. Yani daha bir sürü satır satır ona övgüler. Bakın şurada da Mahmud Han'ın isminin geçtiği yeri de gösterelim. bin iki yüz otuz yılında, Hicri bin iki yüz otuz yılında yapılan bu çeşme bugün ne yazık ki suyu yok ama tertemiz ve bakımı yapılmış durumda. Burası Tarabya.